22 Kasım 1914 Karinabadlı Hasan Hüsnü Efendi'nin vefatı. Alim. Bulgaristan'ın Komabat bölgesindeki Karinabad'daki Hüseyin Çelebi Medresesi'nin müderrisi Abdülvehhab Efendi'nin oğlu olarak Hicri 1256, miladi 1840 senesinde orada doğdu. İptidai tahsilini memleketinde tamamladıktan sonra Hicri 1273, miladi 1854-1855'te İstanbul'a giderek medrese eğitimine başladı. Ayrıca Huzuri Hümayun hocalarından Ali Efendi'nin Fatih Camii'ndeki dersine devam ederek Arapça ve dini ilimlerden icazet aldı. Eğitimini tamamladıktan sonra Bab-ı Fetva kitabetinin hulefalarından olan Karinabadi Hasan Hüsni Efendi, Hicri 1285, miladi 1868'de babasının vefatı üzerine peder manent usulüyle müderrisliğe tayin edilince memleketine döndü. 10 sene tedrisi ilimle meşgul olduktan sonra Hicri 1295, miladi 1878'de tekrar İstanbul'a dönerek fetvahanede göreve başladı. Hicri 1297, miladi 1880'de Ezine Niyabeti Şeriyesine tayin edilip 1883'te İmalat-ı Şeriye-i Umuri Tahriye-i Muavini Sanisi olarak tekrar fetvahaneye döndü. Hicri 1305, miladi 1888'de fetvahanenin müsevvidliğine terfi edildiği gibi ilaveten Mektebi Nüvvab'ın talik hocalığına tayin edildi. Hicri 1315, miladi 1900'de rütbesi Hareketi 60'lıya yükseltildi. 1904'te Trabzon Mevleviyetine gidip 1909'da İmalat-ı Şeriye Odası'nın birinci sınıf müsevvidliğine getirildi.
20 Haziran 1912 tarihinde emekliye sevk edildi. Bu hal üzereyken Hicri 3 Muharrem 1333, miladi 22 Kasım 1914 tarihinde vefat ederek Fatih Camii haziresine defnedildi. Ancak namına mezar taşı dikilmemiştir.